Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etli nohut yapacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 1 kilo nohutum var. Akşamdan suya ıslattım. Şimdi yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2 boy soğan doğradım. Orta boy yarım kilo kuşbaşım var. Bunları soteliyorum bu şekilde. 1 yemek kaşığı biber salçası kullanacağım arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nohutlarımı da ekledim. 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ve üzerine nohutlarımı ekledim. 1 litre 200 milim su ekliyorum arkadaşlar. Evet. Pişerken kontrol edeceğim. Suyu tam üzerine gelecek şekilde oldu arkadaşlar. Piştikçe kontrol edeceğim. Suyunu çok çekerse kaynamış su ilave edeceğim arkadaşlar. Yalnız nohut yapılırken genelde ben tariflerde de izliyorum. Un kullanıyorlar arkadaşlar özleşmesi için. Evet, olabilir ama bizim buranın nohutuna gerek yok arkadaşlar. Hani ben Antep'ten getirtiyorum nohutumu. Özü çok güzel oluyor. Un koymama gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi kısık ateşte aşağı yukarı 1,5-2 saat kadar pişireceğim arkadaşlar. Çok kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nohutun pişme aşamasına yaklaştı. Oldukça kısık bir ateşte arkadaşlar, aşağı yukarı 2 saat dolmak üzere. Her zaman söylemiş olduğum gibi ben baharatlarımı yemeklerime genelde en son eklerim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı da karabiberim var arkadaşlar.
Bunları da ekleyip şöyle bir harmanladıktan sonra nasıl güzel özlü olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet. Atladığım bir konu tekrar şu difrizden çıkarmış olduğum, Antep'ten getirmiş olduğum kırmızı biberlerim arkadaşlar. Yemeklerimde olmazsa olmazım. Herkese afiyet olsun. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Normalde arkadaşlar ben bunu genelde bizim burada çok fazla ocak, tüp kullanmadan dışarıda odun ateşinde yapıyorum. Daha bir lezzetli oluyor ama çekim yapabilmek için bu şekilde evde yaptım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etli nohutumuz pişti, servise hazır. Tarifi ben çekip sizlerle paylaştım arkadaşlar. Beğenirsiniz, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olursanız kanalıma ve arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, çevrenize tavsiye ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.